Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından Maşuk TOKİ yolunda yapılan yol ve altyapı çalışmaları yaklaşık beş aydır devam etmekte. Yolun kazıldığı ve tamir edildiği alanlar toprak ve tozun evlere kadar girmesine neden olurken araçlar da bu durumdan olumsuz etkileniyor.
Yerini o da orada. O karşıdaki bak bak.
Kazanın meydana geldiği akşam saatlerinde Maşuk istikametinden Devdeşti Mahallesi yönüne gitmekte olan henüz sürücünün ismi öğrenilmeyen sıfır altı B Z N dokuz yüz on bir plakalı otomobil direksiyon hakimiyetini kaybederek Ataşehir kavşağında önce sıfır altı A H beş bin altı yüz otuz dokuz plakalı araca çarptı, ardından altmış üç A A E yüz elli bir plakalı başka bir araca çarptı. Çarpmanın etkisiyle sıfır altı B Z N dokuz yüz on bir plakalı otomobil takla attı.
Bunu almadım.
Kazada otomobilin sürücüsü ve bir yolcu hafif şekilde yaralandı. Diğer sürücülerin durumu bildirmesi üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralılara müdahale ederek onları Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırdı. Tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu bildirildi.
O da orada. O karşıdaki bak bagajına.
Polis ekipleri kazanın ardından soruşturma başlatırken kaza nedeniyle trafik aksadı ve araçlar çekici yardımıyla yoldan kaldırıldı. Yol çalışmasının bitmemesi ve çalışma alanlarının açık bırakılması vatandaşlar tarafından tepkilere yol açarken bölge sakinleri Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin bir an önce çalışmalarının tamamlanmasını talep etti.